Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yazılı sınavlara çok az bir zaman kala bizler de sizler için hazırlamış olduğumuz yazılı hazırlık videolarını paylaşmaya başladık. 4. sınıf Sosyal Bilgiler 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Sınavda çıkabileceğini düşündüğümüz tarzda sorular hazırlamaya çalıştık. Umarız faydalı olur. Notlarınızı da bizlerle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar yorumlar kısmında. Evet, bir doğru yanlış etkinliği var. Bununla alakalı sorular geliyor çünkü sınavlarınızda. Dilerseniz hemen başlayalım. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün, kuş gibi uçtuğunuzu hayal edin gökyüzünde ve yeryüzüne baktığınızı düşünün. Bu kuş bakışı görünüşünün ölçeksiz olarak herhangi bir hesaplama ya da herhangi bir ince işçiliğe gerek kalmadan direkt kaba taslak çizimine harita mı diyorduk arkadaşlar? Hayır, harita demiyorduk. Bu yanlış bir ifade çünkü ne deniyordu? Kroki denilmiş oluyordu. Bunu da hemen hatırlatalım size. Arkadaşlar, karınca yuvalarına bakmak yön bulma yöntemlerinden biri midir? Evet, yön bulma yöntemlerinden bir tanesi de karınca yuvalarıdır. Diğeri mesela kutup yıldızıdır. Kutup yıldızına doğru baktığımızda, yönümüzü ona doğru çevirdiğimizde mesela kuzeyi gösterir. Peki karınca yuvalarında nasıl oluyor? Karıncalar arkadaşlar toprağa yığdıkları kısım, daha çok böyle toprağın fazla olduğu kısım. Burada mesela toprak yığını diyelim hatta. Toprak yığını. Bu tarafa arkadaşlar kuzey yönü olmuş oluyor. Bir de onların yuvalarının mesela ne oluyor? Açık olan kısımları. Evet, yuvanın ağzı diyelim. Açık olan kısımları da güney yönünü göstermiş olacak. Yani buna bakarak siz bir karınca yuvası gördüğünüzde toprak yığınının fazla olduğu taraf kuzeyi, karınca yuvasının ağız kısmı ise güneyi göstermiş olacak. Farklı farklı yöntemler var. Bu da onlardan bir tanesi. TBMM yani Türkiye Büyük Millet Meclisi 29 Ekim 1923 tarihinde açılmıştır. Evet arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı ile karıştırılıyor bu. Buna dikkat edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan, hemen düzeltelim burayı. 23 Nisan 1920 tarihinde açılmıştır ve bu açılış bir nevi kutlama da olsun diye çocuklara armağan edilmiştir ve aynı zamanda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak da ilan edilmiştir daha sonrasında. 29 Ekim 1923 tarihinde ne olmuştur peki? Hemen bunu da hatırlayalım. Bu tarihte de arkadaşlar unutmayın, Cumhuriyet ilan edilmiştir. Cumhuriyet ilanı diyelim. Bu sebeple bu ifademiz yanlış oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi 29 Ekim 1923 tarihinde açılmamıştır. 23 Nisan 1920 tarihinde açılmıştır diyoruz. Diğer sorumuz, İzmir'in işgaline karşı ilk tepki gösteren vatansever gazetecimiz kimdi arkadaşlar? Hasan Tahsin'di. Evet. Hasan Tahsin arkadaşlar, diğer adı Osman Nevres'tir.
Bunu da yazalım hemen. Osman Nevres. Yunan işgaline karşı ilk kurşunu sıkan kişidir. Zaten Hasan Tahsin dediğimizde aklımıza direkt ilk kurşun geliyor arkadaşlar. Çok önemlidir. İzmir'in işgaline karşı bir nevi milli direniş hareketini başlatmış oluyor orada. Hicri takvim arkadaşlar Hazreti İsa'nın doğumunu başlangıç olarak kabul eden takvim miydi? Hayır. Hicri takvim arkadaşlar Peygamber Efendimizin 622 yılında ama miladi 622 yılında, onu da not alalım. Miladi 622 yılında Mekke'den ne yapıyordu? Medine'ye göçü sırasında, yani o tarih, bu göç baz alınarak, o tarih başlangıç olarak alınarak hicri takvim orada başlıyor. Peki Hazreti İsa'nın doğumu, yani şu anda mesela içinde bulunduğumuz yıl 2021 yılı. Bundan tam 2021 yıl önce Hazreti İsa dünyaya gelmişti. Bunu da yani bu olayı da başlangıç kabul eden takvimde miladi takvimdi. Şu an biz ülke olarak miladi takvimi kullanıyoruz. Bu sebeple bu ifade yanlış bir ifade oluyor. Hicri takvim Efendimizin, Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçü başlangıç olarak kabul ediliyor. Bir kişinin geçimini sağlamak için yaptığı işe ne diyoruz arkadaşlar? Meslek. Annelerimizin, babalarımızın yaptığı işte öğretmenlik, doktorluk, mühendislik, mimarlık, çeşit çeşit meslekler var. Terzilik olabilir, esnaf olabilir. Mesela kendine ait bir yeri vardır, orayı işletiyor olabilir. Evet dedikten sonra doğru yanlış etkinliğimizi tamamladık. Şimdi başka hangi tarz sorularımız var? Bunlar çıkabilecek tarzda sorular arkadaşlar. Aşağıdaki teknolojik ürünlerin kullanım alanlarını altlarındaki boşluklara yazınız. Mesela burada bir fotokopi makinesi görüyoruz. Evet, bununla fotokopi çekiyoruz. Elimizde bulunan kağıtlar, belgeler olabilir. Yazılı kağıtlarını mesela öğretmenlerimiz çoğaltıyor yine fotokopi makinelerinde. Bunu ne için kullanabiliriz? Eğitim amacıyla kullanılıyor diyebiliriz. Belgeler, yazılı dokümanlar varsa bunlar çoğaltılabilir. Diğerinde steteskop görüyoruz. Steteskop, bunu genellikle doktorların böyle omuz kısımlarına, boynuna falan astığı alet olarak düşünebilirsiniz. Steteskop sağlık alanında kullanılıyor arkadaşlar. Doktorlar mesela kalbimizi, göğsümüzü, ciğerlerimizi, iç organlarımızı dinlerken bu aleti kullandıkları için sağlık alanında kullanılan bir araçtır, teknolojik üründür arkadaşlar. Sesi ne yapıyor? Yani bizim şu anda duyamadığımız sesleri bu alet sayesinde duyabiliyor doktorlar. İçimizdeki, iç organlarımızdaki sesleri duyabiliyorlar. Diğerinde ise bir cep telefonu gösterilmiş. Cep telefonunun arkadaşlar çok geniş kullanım alanları var ama burada mesela amaç olarak haberleşme diyebiliriz direkt. Haberleşme amacıyla kullanabiliriz. Eğitim anlamında da kullanılabilir mi? Bence kullanılabilir. Çünkü bazen öğrenciler internetten araştırma yapıyorlar. Araştırmalarını mesela bilgisayar bozulduysa hemen akıllı telefonlarımız var artık. Onu alıyor, onunla kontrol edebiliyor. Oradan bakıyor, inceliyor, araştırmasını yapıyor, tamamlıyor arkadaşlar. Burada da bir çamaşır makinesi görüyoruz.
Çamaşır makinesi. Bunu da annelerimiz, babalarımız değil mi? Büyükler evde elbiselerimizi, çamaşırlarımızı yıkamak için kullanıyoruz. Bunu da temizlik amacıyla kullandığımız için bakın 4 tane teknolojik araç verilmiş. Bunların kullanım alanları bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Daha başka temizlik araçları yok muydu? Tabii ki bulaşık makinesi var. İşte evi süpürdüğümüz mesela elektrikli süpürgeler var. Gerçi şu anda artık şarjlı süpürgeler var ama bunlar da yine temizlik ürünleri olarak ya da teknolojik aletler olarak geçerli diyebiliriz. Aşağıdaki meslekleri ihtiyaç alanlarına göre eşleştiriniz. Şimdi 5 tane meslek verilmiş. Peki bunlar hangi alanlarla ilgileniyor bakalım. Öğretmen. Ne yapıyor öğretmenlerimiz? Bizleri eğitiyor. Bizlere çok güzel bilgiler veriyorlar. Bizlere daha yani ilerleyen senelerde büyüdükçe kullanabileceğimiz çok değerli bilgiler veriyorlar. Katıyorlar bunları bize. Ve ne olmuş oluyor arkadaşlar? Biz de ileride onlar gibi bir meslek edinmiş oluyoruz bu verdikleri bilgiler sayesinde. Bu sebeple öğretmenler eğitimle ilgileniyorlar. Buraya E harfi olarak verilebilir bakın. Eğitiyorlar yani insanları. Şoförler araç kullanıyor. Araba olabilir, otobüs şoförleri olabilir. Bu da ulaşımla ilgilendiği için C diyelim şoför. Polis emniyeti sağlıyor. Yani şehirdeki ya da ülkemizdeki güvenliği ve emniyeti sağladığı için polis A diyelim. Yani insanların huzurla, sağlıkla evlerinde yaşayabilmeleri, güvenli bir şekilde yaşayabilmeleri için gece gündüz çalışıyorlar. 24 saat. Mimarlar ev yapıyorlar değil mi? Ev inşa ediyorlar. Buraya mesela hemen not alalım. Ev çizimini yapıyor, dayanıklılığı işte kullanılacak çimento, tuğla, bu yani ev bunu kaldırır mı? Temelini ona göre mesela hesaplıyor. Bu sebeple bu da barınmayla alakalı evler, binalar inşa ettiği için terzi de bizim giyinmemizle alakalı elbiseler yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu karşılaştırmaları da, bu eşleştirmeyi de yaptıktan sonra bir boşluk doldurma var. Onu da hemen yapalım. Dilerseniz tabii ki videoyu da durdurarak siz kendinizi de kontrol edebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olayım. Şimdi ilk sorumuz günümüzdeki ulaşım ve otomotiv teknolojilerinin temelini demiş. Şimdi ulaşım deyince arkadaşlar ulaşım ve otomotiv bakın. Şuradaki kavramlara bir bakalım. Mucit, bütçe, tekerlek, parşömen, garanti belgesi, nefret, düdük ve kullanım kılavuzu. Sizce bu cümleye hangisi uygun? Tabii ki tekerlek arkadaşlar. Çünkü tekerleğin keşfinden sonra ne oluyor? Tekerlekli araçlar yapılıyor. Sonra yani son 150-200 yıldır tabii ki bunlar hayatımıza girdi. Yoğunluk kazanmaya başladı. Arabalar, uçaklar, yani tekerlekli diyebileceğimiz birçok araç yapılmıştır. Ulaşımda mesela bizi çok hızlandırmıştır. Belki günlerce, haftalarca süren yolculuklar bir güne hatta saatlere sığmıştır. Bu sebeple ne olmuş oluyor? Ulaşım ve otomotiv teknolojilerinin temelini tabii ki tekerlek oluşturur. Tekerlek keşfedildikten sonra bunlar mümkün hale gelmiştir. Alınan bir ürünün iadesi. Memnun kalmadık olabilir. Ürünü aldık, memnun kalmadık. Ne yapacağız? Onu garanti belgesiyle birlikte geri götürmemiz gerekiyor.
Garanti belgesini kaybettiyseniz genellikle satıcı onu geri almayabilir. Sen bunu kaybetmişsin der. Benden aldığını nereden bileceğim vesaire bir sürü uğraşırsınız. Bu sebeple bu belgeler önemlidir. Bu belgeleri saklamayı unutmayın. Nil Nehri kıyısında arkadaşlar, Nil Nehri neredeydi? Hemen bir gülümseten soru gelsin bakalım. Evet, Nil Nehri nerede? Bunu yorumlar kısmında sizden isteyelim. Nil Nehri kıyısında yetişen bitkilerden oradaki insanlar ne yapıyorlar? Kağıt yapmışlar. Bu kağıtlara arkadaşlar parşömen adını vermişler. Evet, hala mesela müzelere falan gittiğimizde bunların örnekleri vardır. Ta binlerce yıl önce yazılmış, o parşömen kağıtlar üzerine yazılmış böyle cümleler, belgeler vardır. Okunuyor bir de onlar. Neyle alakalı olduğu da belirli. Daha önce bulunmamış bir şey. Evet, ne oluyor? Biri geliyor, onu keşfediyor, icat ediyor. Bu kişilere mucit adını veriyoruz arkadaşlar. Mucit denir. İnsanlar paralarını doğru bir şekilde kullanmak için ne yaparlar? Kendilerine aylık olabilir, haftalık olabilir. Mesela sizler de öyle. Babalarınızın, annelerinizin size verdiği harçlıklarla alakalı bir bütçe yapabilirsiniz arkadaşlar, değil mi? Sorumuzun cevabı bütçe. Hemen onu yazalım. Evet, bütçe adı verilen gelir gider planı yaparlar. Anne babanızın size verdiği harçlıklar geliriniz olur. Sizin bazı ihtiyaçlarınız vardır. O ihtiyaçlarınız da giderleriniz olur. Bunu haftalık ve aylık olarak tutabilirsiniz. Tutanlarınız da vardır. Belki bununla alakalı bizimle paylaşacağınız bir şeyler vardır. Yorumlar kısmında bekliyoruz arkadaşlar. Nokta nokta olumsuz duygulardan biri. Şimdi olumsuz bir duygu ne olabilir? Düdük olabilir mi? Hayır. Kullanım kılavuzu, bu da olamaz. Ne olacak peki? Nefret arkadaşlar. Maalesef nefret olumsuz duygulardan, evet, olumsuz duygulardan bir tanesidir. Kin, kıskançlık, değil mi? Bunlar da yine olumsuz duygulardandır. Ama mutluluk, işte arkadaşına yardım etmek, onun hakkında güzel düşünmek, bunlar da olumlu duygulardandır arkadaşlar. Biz genellikle ikinci olanı tercih etmeye çalışalım. Şimdi bir durdur çöz olarak düşünebilirsiniz bunu. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi diğerlerinden sonra olur? Şimdi biz biliyoruz, bakın ne oluyordu önce? İhtiyaca göre, değil mi? Bir şeyin üretilmesi lazım. Sonra o üretilen şeyin halka dağıtılması lazım. Ürettik kalmayacak değil mi orada? O fabrikada kalmayacak. Gidecek insanlara. Bunun için dağıtılması gerekiyor. Yani şurada önce bir diyelim üretim. Dağıtılması gerekiyor. Sonrasında da o kişinin onu kullanması gerekiyor. Ama bakın ama. Şimdi burası önemli. Üretim için ne gerekiyor arkadaşlar? Bakın önce ham maddenin olması lazım.
İlk olarak ortada üretimi yapabileceğim bir ham maddenin olması gerekiyor değil mi? Ham madde sayesinde o ürünü neyden yapıyorsam, hangi ham maddeden yapıyorsam o ham madde olacak. Sonra ben onu üreteceğim. Ürettikten sonra dağıtıma çıkaracağım. Dağıttıktan sonra halka göndereceğim ve onu tüketmek, yani o insanlar onu tüketmeye başlayacaklar. Yani buna da tüketim diyeceğiz. Bize sorduğu soru zaten hangisinin gerçekleşmesi diğerlerinden sonra olur diyor. O zaman ne olması lazım? En son gerçekleşen tüketim olduğu için C seçeneği cevabımız oluyor arkadaşlar. Ve son sorumuz, bunu da yapıp yazılı hazırlık çalışmamızın sonuna gelmiş olacağız. Güzel bir tekrar olmuş oldu diye düşünüyorum. Faydalı olacaktır size. İnşallah sınavlarda da çok güzel yüzlük kağıtlar getireceğinizi düşünüyoruz, temenni ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Teknolojik ürünlerin faydalarının yanında, değil mi, zararları da vardır. Bizim mesela farkında olmadan cep telefonunda fazla zaman geçirebiliriz. Vakit öldürmüş oluruz. Onun yerine kitap okuyabilirdik. Kendimize vakit ayırabilirdik. Ailemize, kardeşlerimize vakit ayırabilirdik ama biz o teknolojik ürünle daha fazla zaman geçirdiğimiz için zarar da verebilir. B seçeneğinde bilinçli bir tüketici alışverişe çıkmadan önce ne yapar? İhtiyaç listesi yapar. Eğer ihtiyaç listesi yapmazsa evden çıktıktan sonra evin ihtiyaçları neydi, evde neler vardı, neler yoktu bilemeyeceği için markete gittiğinde unutur. Aa, bu da yoktu, bunu da alayım, şu da yoktu, bunu da alayım deyip belki gereksiz bir sürü ürün alabilirdi. Bu sebeple ihtiyaç listesi son derece önemli. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri satın almamalıyız. Evet, bunları bırakacağız. Market onları iade edecek. Bu sebeple biz bunları almamalıyız. Bozuk olabilir. Yani yenilirse belki hatta gıda ürünleri olabilir. Sağlık açısından da zararlıdır. Aman dikkat edelim. Oyun oynamak temel ihtiyaçlarımızdan demiş. Hayır arkadaşlar. Oyun oynamak bir istektir. Bizim temel ihtiyaçlarımız nelerdi? Bunlar beslenme, nefes alma, işte mesela ne olabilir? Giyinmek. Giyinmek, sokaklarda çıplak gezemeyiz tabii ki, çok affedersiniz ama giyinmemiz gerekiyor. Sonrasında mesela barınma, sokakta yaşayamayız. Yani eve ihtiyacımız var diye bunu çoğaltabiliriz. Beslenmek, giyinmek, barınma, bunlar temel ihtiyaçlarımız ama oyun oynamak sosyal bir aktivite olarak düşünülürse bu bir istektir. Temel bir ihtiyaç değildir. Yani oyun oynamayınca hayati tehlikemiz olmaz gibi düşünebilirsiniz bunu. Arkadaşlar o zaman hemen işaretleyelim. Cevabımız hangisi yanlıştır diyor. D seçeneği olacak ve sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki her zaman olduğu gibi bizlere selam gönderen İhsan Dikmen İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri ve Samsun Çarşamba Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğrencilerine bizler de buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.